Backrooms Level 0. Hayatta kalma zorluğu 1. Güvenli, korunaklı ve minimum varlık sayısı. 0. seviye arka odaların birinci seviyesidir ve birçok kişinin karşılaştığı ilk seviyedir. 0. kat bir perakende satış mağazasının arka odalarına benzeyen doğrusal olmayan bir alandır. Önceki biçimine benzer şekilde 0. kattaki tüm odalar tek düze görünür ve sarımsı duvar kağıdı, nemli halı ve tutarsız yerleştirilmiş floresan aydınlatma gibi yüzeysel özellikleri paylaşır. Ancak kat içindeki iki oda birbirinin aynısı değildir. Takılı aydınlatma tutarsız bir şekilde titriyor ve sabit bir frekansta uğultu yapıyor. Bu uğultu sıradan floresan uğultusundan belirgin şekilde daha yüksek ve daha rahatsız edici. Uğultunun kaynağına dair çalışmalar sonuçsuz kalmıştır. Level 0'daki doğrusal alanlar büyük ölçüde değiştirilmiştir. Düz bir çizgide yürüyüp başlangıç noktasına geri dönmek mümkündür ve adımları geri izlemek daha önce geçilenlerden farklı bir oda kümesinin görülmesine neden olacaktır. Bu ve odalar arasındaki görsel benzerlik nedeniyle tutarlı navigasyon son derece zordur. Pusulalar ve GPS konum belirleyicileri gibi cihazlar seviye içinde çalışmaz. Radyo iletişimleri bozulur ve güvensiz olur. Seviye 0 tamamen hareketsiz ve tamamen yaşamdan yoksundur. Backrooms'un birinci girişi olmasına rağmen seviyedeki diğer gezginlerle temas hiçbir zaman bildirilmemiştir. Muhtemelen çok sayıda insan çıkmadan önce ölmüştür. En önemli nedenler susuzluk, açlık ve duyusal yoksunluk, izolasyondan kaynaklanan psikolojik travmadır. Ancak bu varsayımsal ölümlerden hiçbir ceset bildirilmemiştir. Seviye 0'a bir grup haline girmeye çalışmak, seviyeden çıkılana kadar grubun ayrılmasına sonuçlanacaktır. Kırmızı duvar kağıdı ve loş ışıklı odalar çok nadir görülür. Buralara yaklaşılmamalı veya girilmemelidir. Halüsinasyonlar seviye 0'da yaygındır. En yaygın olanlar şunlardır. Işıktan gelen uğultu sağır edici bir seviyeye ulaşıyor, sonra aniden kesiliyor. Kapıların görünümü, merdivenlerin görünümü, çok keskin bir dejavu, bilinen hiçbir dile benzemeyen insan benzeri konuşma, duvar kağıdının altında gizlenen böceklere benzeyen çevresel görüşte hareketlenme, duvara doğrudan bakıldığında kaybolması.
Böcek benzeri cıvıltılar. Analize göre seviye 0'daki karbondioksit seviyeleri sabit bir oranda artıyor. Bunun önemi bilinmiyor. Varlıklar. Seviye 0'da diğer insanlar da dahil olmak üzere hiçbir varlığın var olduğu bilinmemektedir. Başka bir gezgin olduğuna inandığınız bir şeyi görür, duyar veya karşılaşırsanız kaçın. O bir insan değil. Girişler ve çıkışlar. Girişler. Gerçekliğin sınırlarının dışına kazarak çıkmak, Level 0'a ve dolayısıyla Backrooms'a erişmenin en tutarlı yoludur. 283. seviyedeki kalelerde küf kokan ahşap kapılar nadiren bulunur. Bu kapılardan girildiğinde 0. seviyeye ulaşılır. Çıkışlar. Seviye 0'dan çıkmak yalnızca no clip ile mümkündür. Bu da her zaman seviye 1'e girişle sonuçlanır. Vanilla Room'a giriş çok nadirdir. Ancak herhangi bir yöne doğru muazzam bir mesafe yürüyerek mümkündür. Level 0'ın aksine gezginler Manila odasında özgürce buluşulabilirler. Ancak oda çıkmaz bir sokaktır. Aksine yürüyüşten sağ kurtulan gezginler için bir buluşma odası işlevi görür. Ek olarak MEG'den gelen dokümanlar Manila Room'da bulunabilir ve yeni gelenlerin hayatta kalmasına ve kaçmasına yardımcı olur. NoClip'in nasıl yapılacağına dair talimatlar veri eksik bölümünde bulunabilir. Backrooms Level 0.1. Hayatta kalma zorluğu 0. Güvenli, korunaklı, varlıklardan arınmış. Seviye 0.1, seviye 0'da gömülü bulunan devasa bir mega yapıdır. Bir alt seviye olarak kabul edilebilecek kadar büyük olmasına rağmen seviye 0.1 tamamen ana seviyesinin sınırları içinde yer aldığına inanılmaktadır. Seviye 0 ile seviye 0.1 arasındaki eşik hakkında dikkate değer bir ayrıntı, alt seviyeden bakıldığında seviye 0'ın birbirinin üzerine dikey olarak istiflenmiş neredeyse aynı katlardan oluşan bir seri gibi görünmesidir. Ancak seviye 0'ın tavanını veya tabanını seviyedeki başka bir yerden delmeye çalışmak aynı seviyenin farklı kısımlarına yol açmaz. 0.1 katı esas olarak metal ve camdan yapılmış olup pürüzsüz ve neredeyse fütüristik bir mimari tarz kullanarak inşa edilmiş birkaç farklı oda ve bölmeye sahiptir. Ancak yapının büyük bölümünde aşırı hasar belirtileri görünmekte olup alt katın birçok yerinde açıkta kalan kablolar ve bozuk elektronik cihazlar bulunmaktadır.
Alt seviye tamamen haritalanmış olmaktan uzak olsa da, merkez olduğuna inanılan yerdeki devasa bir oyulmuş bölüm, seviyenin genel şekli ve yapısı hakkında iyi bir fikir edinmeyi mümkün kılıyor. Alt seviyenin yukarıda belirtilen boşluğu çevreleyen son derece büyük küresel bir kabuk şeklini aldığına inanılıyor. Kabuğun kendisi son derece kalındır ve genellikle düzineler şehir bloğunun genişliğine sahiptir. Kabuk içerisinde yatak odaları, mutfaklar, spor salonları ve hatta çeşitli bakımsızlık durumlarında bazı hidroponik seralar ile birlikte çok çeşitli aydınlık odalar bulunmaktadır. Kattaki odaların çoğu etraflarındaki çürümeye rağmen bazıları mükemmel şekilde işlevsel olan otomatik sürgülü kapılarla birbirine bağlanmıştır. Ayrıca alt katta dolaşan çeşitli tasarımlara sahip birçok otomat vardır. Çalışan birkaçı temizlik ve yemek pişirme gibi otomat görevlerini yerine getirir. Sıcaklık ve aydınlatma gibi yönler, belirli bir bölümün ne kadar hasarlı olduğuna bağlı olarak alt seviye boyunca büyük ölçüde değişir. Seviyenin çoğu nispeten iyi aydınlatılmıştır ve sıcaklıklar oda sıcaklığı civarında sabit kalır. Ancak seviye 0.1'in daha fazla hasarlı kısmı genellikle neredeyse tamamen karanlıkta bırakılabilir ve bazı bölümler hayatta kalma noktasına kadar aşırı soğuk veya sıcak gösterir. Bunun bir tür dahili sıcaklık kontrol sistemindeki arızadan kaynaklandığına inanılmaktadır. Seviye 0.1 diğer gezginlerle temas kurmanın imkansızlığı, navigasyon ve iletişim cihazlarının arızalanması ve görsel işitsel halüsinasyonlar dahil olmak üzere seviye 0 ile aynı düzensiz nitelikleri korur. Bu nedenle seviye 0.1'de yaşamak veya bir karakol kurmak için uygun bir yer olarak düşünülmez. Ancak alt seviyede bulunan malzemelerin çoğu son derece değerlidir ve BNTG üyelerinin malzemelerini toplamak için seviye 0.1'e düzenli geziler yaptığına inanılır. Ancak seviye 0'ın oluşturduğu tehlikeler ve seviyeden ayrılmanın zorluğu nedeniyle MEG tarafından bu önerilmez. Girişler ve çıkışlar. Gezginler bir bölümden diğerine yürüyerek seviye 0 ile seviye 0.1 arasında kolayca geçebilirler. Ancak seviye 0'ın enginliği nedeniyle seviye 0.1 ana seviyesinin salonlarına rastlamak son derece olası değildir. Bununla birlikte BNTG'nin ellerindeki alt seviyeden gelen materyallerin yaygınlığı nedeniyle seviye 0.1 ile güvenilir bir şekilde karşılaşmak için henüz gizli olan bir yönteme erişebileceğini öne sürülmüştür.
Seviye 0.1 yalnızca ana seviyesine geri dönmenin yanı sıra rastgele noclip ile de çıkılabilir. Bu da genellikle seviye 0'a benzer şekilde seviye 1'e yol açar. Backrooms Level 0.2. Hayatta kalma zorluğu 3. Güvensiz, korunaksız, düşük varlık sayısı. 0.2 seviyesi Backrooms Remodeling Code grubu tarafından Backrooms'ta oluşturulan seviye 0 ile seviye 1 arasındaki bir alt seviyedir. Seviye 0.2 seviye içindeki hiçbir şeye dokunmadan seviye 0'ın yenilenmiş versiyonu gibi görünüyor. Seviye ilk başta kuru kırmızı halılar, yeniden boyanmış beyaz duvarlar, sürekli çalışan Wi-Fi, prizler ve ara sıra banyo dahil olmak üzere tamamen yenilenmiş gibi görünüyor. Çoğu seviyeden farklı olarak seviye 0.2'nin kökeni, seviye 0'ı yeniden modelleme girişimi olarak bilinen Backrooms Remodeling Co adlı gizemli çıkar grubunun bir yarası olarak iyi bilinir. Seviye 0.2'ye girildiğinde seviye dağılmaya başlayacaktır. Taban döşemeleri düşebilir, duvarlar devirebilir ve zemin çökebilir. Bitmemiş bir ev gibi görünen bir şey ortaya çıkabilir. Bu içeri girebilecek herhangi bir gezgin için tehlikelidir. Çünkü molozlar üzerlerine çökebilir ve sonrasında gelen toz çok tehlikeli olabilir. Bu yıkımın zincirleme reaksiyonu seviye 0'a geri dönme kapısına ulaştığı anda durur ve tekrar girildiğinde hiçbir şey olmamış gibi tamamen düzelir. Bu etkinin Backrooms Remodeling Co çalışanları tarafından kasıtlı olarak yaratılıp yaratılmadığı bilinmemektedir. Üsler, karakollar ve topluluklar. Bu seviyede bilinen hiçbir üs, karakol veya topluluk yoktur. Girişler ve çıkışlar. Girişler. 0.2 katına sahip oldukça kolaydır. 0. Kattaki ışıkların uğultusu azaldığında ve halılar kuruduğunda, odalar sanki inşaat halindeymiş gibi görünmeye başladığında 0.2 katına bir kapı bulma şansınız vardır. Çıkışlar. Seviyeye girildiği gibi çıkılabilir. Bir kapı bulunması durumunda seviye 0'a geri dönülebilir. Backrooms Level 0.3. Seviye 0'ın bir alt seviyesi. Bu alt seviyenin tanımı seviye 0 ile neredeyse aynı. Sadece buz var. Hem de her yerde. Ve çok lanet soğuk. Ama bu soğuk çok yakında olmasa da bitecek. Az önce bahsettiğim Backrooms Remodeling Co bu leveli de elden geçirmek istemiş ve buzları eritme çalışmaları yapmış. Bu çalışmalar raporlanmış. İşte bir tanesi.
Seviye 0.3'ü yenilemek için çok çalışıyoruz. Şunu söylemeliyiz ki bu buz odalar bir karmaşa. Ancak emin olun, bunları düzeltme konusunda ilerleme sorunsuz bir şekilde ilerliyor. Şu iğrenç çakıl kadar sert buz tutmuş halıları görüyor musunuz? Gözü açıp kapayıncaya kadar değiştirdik. Şu çıplak duvarlara bir anda sökülebilen soğuk donmuş duvar kağıtlarının parçalarını serptirilmiş görüyor musunuz? Onları gelişmiş tasarımlarımızla kapladık. Şu odalara dağılmış karşılaştırıldığında çok küçük olan ve ancak incecik kenarlarında barındırılabilen devasa buz küplerini görüyor musunuz? Bu kaynak makineleri bunlarla mükemmel bir şekilde ilgilendi. Hivek o gazı dışarı pompalamakla harika bir iş çıkarıyor.